Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanına atıştırmalık harika bir tarifim var. Burada 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı var. Margarin de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekledim. Ve şöyle spatula ile bir karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri ekliyorum. Bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Verdiğim ölçüleri lütfen sadık kalın arkadaşlar. Şöyle birkaç tur karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı sirke ekledim. Ağızda dağılan, ağızda eriyen, kıyır kıyır harika bir tuzlu kurabiye oluyor arkadaşlar. Üzerine unu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir yemek kaşığı nişasta ekledim. Şöyle spatula ile tekrar karıştırıyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyin. Unu fazla kaçırdığınızda hamur parçalanır ve toparlayamazsınız. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 milim. Spatulayı çıkararak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Azar azar un ekleyerek hamuru toparladım. Şöyle bir parça alarak kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde şekle girebiliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bu şekilde hazırlayacağız. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Umarım videolarımı beğeniyor, keyifle de izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Şöyle minik minik parçalar alarak yuvarlıyorum arkadaşlar. Şöyle misket kurabiyeden bir tık büyük olacak arkadaşlar. Ona göre kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. Bütün hamurlarımı şekillendirdim. Ve ikinci şekillendirme işlemini geçeceğim. Oldukça da bereketli çıkıyor gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu harika bir lokmalık tuzlu kurabiye hazırlıyoruz arkadaşlar.
Şekillendirme işlemine geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi parmak şeklinde hazırlıyorum. Hafif şöyle yuvarlıyorum. Ve gördüğünüz gibi çok da basit şekle girebiliyor. İnanılmaz güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Gerçekten pastanelerden aldığınızdan kat be kat daha lezzetli oluyor. Mutlaka yapın, deneyin. Eğer denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Üzerine yumurta sarısı ekliyorum. Sadece yumurta sarısı sürüyorum arkadaşlar. Bu sayede harika bir şekilde kurabiyelerimiz kızaracak. Evet, yumurta sarısını sürdükten sonra kurabiyelerimizi tek tek susama batırıyoruz. Bol susamlı yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Umarım videolarımı izlerken sıkılmadan keyif alarak izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Bu şekilde hepsini susama batırdım. Ve 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişirmeye gönderiyorum. Mutlaka fırını önceden ısıtın arkadaşlar. Şöyle üzerine çizikler atıyorum. Güzel bir görüntüsü oluyor. Yapmayı da bilirsiniz. Evet, kurabiyelerim hazır. Fırına gönderiyorum. Çok kısa sürede pişiyor arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika arası pişiyor. Lütfen kontrollü pişirin. Çok da güzel kızardı gördüğünüz gibi. Tam bir lokmalık harika bir kurabiye oluyor. Şöyle servis alarak da sizleri şöyle serviste göstermek istiyorum. Sayfamda da birçok kurabiye tariflerim mevcut. Hepsi de birbirinden lezzetli ve birbirinden pratik. Bakmanızı tavsiye ederim. Uzun süre bayatlamayan, ağızda eriyen harika bir kurabiye yaptık bugün sizlerle birlikte. Şöyle bir tanesini yakından göstermek istiyorum.
Tadına bakarak da sizlere şöyle iç dokusunu göstereyim. Şöyle içini görelim. Bakar mısınız? Isırdığınız an zaten ağızda dağılıyor. Şöyle bir de bölerek göstereyim ve artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.